İyi günler, ben Alpay Özdoğancı. Coldwellbankertrioist gayrimenkul danışmanıyım. Şimdi size uzmanlık bölgem Çamlıca ve Çamlıca konaklarını ve Acıbadem'i gezdireceğim. Gelin isterseniz şimdi biraz sohbet edelim. Gördüğünüz yer Çamlıca Konakları sitesi. Tam 20 küsur yıldır buranın satışı ve kiralanmasıyla uğraşıyorum. Sitede oturan aşağı yukarı herkes beni gayet iyi tanır. Fiyatlarımız da biraz yüksektir ama kalite ve sosyal tesisler inanılır gibi değil. Ayrıca Çamlıca Konakları sitesi haricinde Acıbadem'de de çok keyifli satılık yerlerimiz var. Acıbadem tabii zannettiğinizden daha dar bir alandır. Dar, ufak ama keyifli bir yerdir. Kendinize iyi bakın. Acıbadem ve Çamlıca Konakları için beni arayabilirsiniz. Ben Alpay Özdoğancı. İyi günler.